Yenge, bana yardım edebilir misin?
Benden ne için yardım istiyorsun?
Yenge. Yenge, odam çok iyi süslenmiş. Sadece şunu atabilir miyiz lütfen?
Baştan bilmem gerekirdi. Tıpkı bu kalemun gibi renk değiştiriyorsun sen. Ama sabrımı sakın sınama. Yoksa hemen aşağı inip herkese yaptıklarını anlatırım ona göre.
Neden böyle yapıyorsun yenge?
Neden mi? Çünkü oğluma çok iğrenç bir oyun oynadın sen.
Ben oyun oynamadım yenge. Sanskar beni yarı yolda bıraktı. Swara'nın evinde planımız bu eve Swara'nın değil benim gelmemdi yenge. Ama Sanskar sonra bana düğünün olmasını kabul etmemi söyledi. Ben hayatımda ilk defa kaderimi değiştirme şansım vardı. Ben ne yanlış yaptım yenge?
Sen ne kadar da düzenbazmışsın böyle. Yaptıklarından sonra bir de gelmiş masum numarası yapıyorsun bana, öyle mi?
Öfkeni anlıyorum yenge. Ama istersen Sanskar'ın yine bu eve alınmasını sağlayabilirim.
Vay. Abim sana hayır duası bile etmedi ama sen Sanskar'ı eve getirebileceğini düşünüyorsun, öyle mi?
Üç saat önce kendimi öldürmeye çalıştım ben. Bu şekilde herkesin sempatisini kazandım. Eğer yine yaparsam Sanskar yarına kadar bu eve dönmüş olur. Ama Sanskar'ın da söz vermesi gerek. Bir daha Lakşya ile benim arama girmemeli. Sana yemin ederim yenge. Sanskar'ı herkesin önünde ifşa etmemin tek sebebi Lakşya'yı kazanma çabamın boşa gitmemesiydi. Yoksa benim kimseye düşmanlığım falan yok. Kimsenin bir şey kaybetmesini istemezdim.
Peki. Ben de sana bir söz vereyim kızım. Benim oğlum Lakşya ile senin arana asla girmeyecek. Şimdi oğlumu eve geri getir.
Peki.
Yenge, Parinita yengeden bunu atmasını ister misin? Lütfen.
Ama bir şeyi anlayamıyorum. Swara'ya o videoyu nasıl çektirdin? Sarhoşken yaptıkları tamam. Ama oruçluyken onun nasıl aklını başından aldın?
Çünkü benim başka çarem yoktu yenge.
Peki ama neden hiç şüphelenmedi?
Evet. Çünkü her şeyin arkasında Sanskar var sanıyordu. Sanskar değişince de başına gelecekleri tahmin edemedi.
Merhaba Lakşya. Bunları duyunca şaşıracağını biliyorum. Senden hoşlanıyorum. Ama seninle evlenemem. Evet, ben madde kullanıyorum.
Kayıttan sonra Swara'yı uyuttum. Hiçbir şey hatırlamasın diye. Swara, Swara uyan.
Günaydın.
Günaydın.
Olanlardan sonra da onu mabede götürdün ve öldürmeye çalıştın. Şuna bak. Aşkından öyle delirmişsin ki kendi kardeşini öldürmeye çalıştın.
Başka bir seçeneğim yoktu yenge. O benim kardeşim. Ona zarar vermeyi istememiştim. O hayatımın çok önemli bir parçası. Ama Lakşya benim hayatım. Onu elde etmek için çok uğraştım ama... Ama Swara'dan hiç şüphelenmedim. İşte bu yüzden bunları yaptım yenge. Neyse. Hepsi geçti. Artık bu oda Ragini ile Lakşya'nın. Lakşya ile burada yeni bir hayata başlayacağız. Onu o kadar çok seveceğim ki Swara'yı unutacak. Anneannemin bedduası da tutmayacak. Benim çok mutlu bir hayatım olacak. Yenge, orada Lakşya ile benim fotoğrafım olacak. Aşkımızın sembolü. Yenge, ben bütün odanın dekorasyonunu değiştireceğim. Lakşya ve ben burada yeni bir hayata başlayacağız.
Bu o kadar kolay olmayacak Ragini.
Neden?
Gelenlere baksana.
Swara, yanında Sanskar var.
Bay Durga Prasad, size çok teşekkür ederim çünkü Ragini'yi buraya getirmemiz için bize izin verdiniz.
Size minnettarız efendim. Büyük bir iyilik yaptınız. Torunumuzu dünürümüzün evine yerleştirdik.
Eğer isterseniz Ragini'nin yanında biraz daha kalabilirsiniz.
Babaanne! Babaanne! Babaanne!
Ragini? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey söyle, ne oldu?
Söylesene Ragini. Ne oldu? Bir şey mi gördün?
Ne oldu Ragini? Ha? Ha? Şimdi tamam oldu işte. Her şey düzelecek kızım.
Lütfen beni affet Swara. Lütfen affet beni. Swara iyisin. Swara neredeydin? Lütfen beni affet Swara. Lütfen beni affet. Ne oldu?
Bana ne olduğunu çok iyi biliyorsun Ragini.
Bana bak. Saçmalamaya başlama sakın.
Kötü bir şey söylemeyeceğim babaanne. Hepiniz videomu izlediniz. Yani gerçeği biliyorsunuz. Videoda her şeyi açıkça söyledim. Değil mi Ragini? Teşekkür ederim Ragini. Sonunda dediğimi kabul etmişsin. Lakşya için benden daha uygunsun.
Peki ne yapmaya geldin?
Sanskar burada ne arıyor söyle.
Amca, teyze, lütfen beni affedin. Çok üzgünüm. Buraya olay çıkarmaya gelmedim. Hayatına kesinlikle karışmak istemiyorum Ragini. Sen benim kardeşimdin ve öyle kalacaksın. Senin mutluluğun benim için her şeyden daha önemliydi. Ve öyle olacak. Lütfen beni affet kardeşim. Ama Ragini, özrümle birlikte senden bir şey istiyorum. Yarın eve ziyarete geldiğin zaman lütfen babama annemi yine eve almasını söyle. Benim için ailemiz çok önemli Ragini. Onları birleştirmek için bütün dünyayla savaştım. Swara ve Ragini yerine Swaragini olduk. Ve benim hatam yüzünden onları cezalandırma.
Lütfen.
Sana söylemiştim Swara. Kapa çeneni. Oğlum aylar sonra doğru olan kararı verdi. Ailemde her şey yoluna girdi. Sakın bunu bozayım deme. Şunu iyi dinle. Oğlumdan ve torunumdan uzak dur.
Kimsenin hayatına karışmaya niyetim yok babaanne. Sadece sizden özür dilemek istedim.
Yeter Swara. Sus artık. Özür mü? Gerçekten mi? Senin için kolay olmuştur. Geri döndün. Herkesten de özür diliyorsun ha? Ama sana şunu söyleyeyim Swara Boz. Kimse seni affetmeyecek. Sen beni kandırdın. Düğün günümüzde. Beni terk edip gittin. Peki bugün hangi cüretle gelip özür diliyorsun? Hayır Swara, olmaz. Bu evde olan hiç kimse ömür boyu seni affetmeyecek.
Daha kaç kere hata yapacaksın Lakşya? Buradaki tek fark senin hemencecik affedilmiş olmandı. Ama bize geldiğinde nedense hiç kimse bizi dinlemek bile istemiyor.
<laughs> Vay canına. Çok güzel. Etkilendim. Etkilendim. Bugün bir hain, öteki hainin avukatlığını yapıyor. Vay canına. Biliyor musun Sanskar? Senin bu ilham verici konuşman hiç kimseyi etkilemeyecek.
Swara affedilmeyecek. Cezalandırılacak.
O zaman cezalandır. Bütün cezalar için hazırım. Cezalandır.
Hayır Lakşya. Swara, biz bu zamana kadar senin bilerek yanlış bir şey yapmayacağını düşünüyorduk. Yaptıklarının mutlaka geçerli bir sebebi vardır diyorduk ama sen bütün bu olanları bilerek yaptığını kabul ettin. Şimdi oğlum Lakşya'nın arkasındayım. Bizim tarafımızdan asla affedilmeyeceksin. Bugün herkese ilan ediyorum. Ragini'yi Lakşya'nın karısı ve bu evin gelini olarak kabul ediyorum. Artık adın Ragini Lakshya Maheshwari. Siz konuştunuz, biz de dinledik. Biz söyleyeceklerimizi söyledik. Artık bu evden gidebilirsiniz.
Hayır. Hayır amca. Lütfen beni affet. Buraya intikam duygusuyla geldiğimi biliyorum amca. Ama hepsi yanlış anlamaymış, yanılmışım. Ama ben artık değiştim. Hata yaptığımı anladım ben amca. Sen bugüne kadar benimle Lucky'yi ayırmıyordun. Neden şimdi yapıyorsun? Eğer bugün benim yerimde o olsaydı eğer, onu affetmez miydin?
Baba, eğer Sanskar abi eve dönerse o zaman yengemin ailesi tamamlanmış olur. Lütfen affet onu baba.
Abi, Sanskar adına ben senden özür diliyorum abi. Lütfen affet onu. Kabul ediyorum. Oğlum hatalar yaptı, büyük hatalar yaptı ama yüzündeki pişmanlığa bakar mısın? Yaptıklarından pişman durumda. Ve senden özür diledi abi. Lütfen affet onu. Sen büyüğümüzsün abi. Ben her zaman küçüğün olarak senin sözünü dinledim ve isteklerini yerine getirdim. Öyle değil mi abi? Bugün sen de sen de bana bir iyilik yapsan olmaz mı? Lütfen abi. Oğlumu affet. Onun adına tekrar özür diliyorum senden abi.
Ram, bana bu şekilde yalvarmana hiç gerek yok.
Kendim için değil ama abi.
Ram, ben Sanskar'ı affedemem. Sanskar affedilmeyi hak etmiyor. Yine bu aileyi kandırmak için döndü. O artık bu ailenin ve soyadımızın bir parçası olamaz. Ama senin için onun bu evde kalmasına izin verebilirim.
Teşekkür ederim baba.
Ama Sanskar'ın bir söz vermesi gerekiyor. Bugünden sonra Swara'yı bize savunmayacak.
Ama...
Amcan doğru söylüyor Sanskar. Bugün yepyeni bir hayata başlıyorsun. Bugün sana evde kalma şansı verdilerse bu fırsatı geri tepme.
Ama sen...
Ben herkesin bir gün beni affedebileceğini...
Bu evde sana ait olan şey işte bu.
Git buradan.